Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz psikolojik danışman Şura Kılıç. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız Şura Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Şura Kılıç, Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Lisans Bölümü mezunuyum. Sivas'ta doğup büyüdüm. İki yıldır İstanbul'dayım. Burada çalışıyorum. Şu an bir özel öğretim kursunda rehber öğretmenlik olarak mesleğime devam ediyorum.
Hı hı.
Artı olarak aktif bir şekilde psikolojik danışmanlık ve eğitim koçluğu veriyorum. Bu şekilde.
Neden bu işi seçtiniz peki?
Yani bu benim için uzun bir süreç çünkü ilk başta meslek seçimine başladığımda aklımda olan bir bölüm değildi. Sürekli böyle teşvik edildiğim bir bölümdü. Ama sınava hazırlanırken kendi arkadaşlarımdan, çevremden, çevremden gördüğüm kadarıyla insanların hayatına dokunmanın güzelliğini keşfettim. Sonrasında evet dedim, sanırım bu alanda ben mutlu olacağım ve tercih ettim.
Harika. Pekala, danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yönde oluyor? Daha çok hangi problemle size başvuruyorlar?
Şu an eğitim sektöründe çalışıyorum daha çok. Eğitim sektöründe olduğum için öğrencilerleyim. Yani L G S grubu, Y K S grubuyla daha aktif çalışıyorum. Bu yüzden sınav stresi, sınav süreci, zaman yönetimi, eğitim yönetimi, sınav kaygısı bu yönde daha çok çalışıyorum.
Hı hı.
Ama bunun dışında eğitim koçluğunun yanında psikolojik danışmanlık da yaptığım için anksiyete ve depresyonla çok fazla çalışıyorum.
Hı hı.
Günümüz problemlerinden birisi. Herkes anksiyete ve depresyonla başa çıkmaya çalışıyor.
Evet, maalesef.
Genelde bu şekilde çalışmalar yapıyorum. İnsanların istekleri de bu yönde oluyor.
Pekala, işinizin zorlu ve aynı zamanda keyifli yönleri neler?
İşimin zorlu ve keyifli yönleri. Yani zorlu kısmı sürekli birilerini anlamaya çalışmak. Sürekli hayatımızda baktığımızda insanlar anlaşılmak isteniyor. Biz de onları anlamak için çabalıyoruz ama tabii ki bazen anlayamadığımız oluyor. Bazen biz de çaresiz kalabiliyoruz. Hem kendimin çaresiz kaldığı anlar hem de karşımdaki insanın çaresiz kaldığında üzüldüğümü gördüğüm anlar beni biraz zorluyor.
Hı hı.
Keyifli yanları aslında çok keyifli bir meslek. Çok seviyorum mesleğimi. Özellikle öğrenciler için çalıştığım için müthiş keyif alıyorum. Sürekli enerjik, heyecanlı, aktif ve asla durağan olmayan bir süreç yaşıyoruz. Ama en keyifli hali insanlarla konuştuktan sonra onların yüzlerinde bir rahatlama hissi oluyor. O hissi çok seviyorum, onu görmeyi.
Harika. Pekala, az önce zorlu yönünden bahsetmişken anlamamız gerekiyor, eee, gelen danışanlarımızı dediniz.
Hı hı. Evet.
Pekala, psikolojik danışman olarak psikolojik danışmanların da, eee, bu danışmanlığı alması gerekiyor mu, ihtiyacı oluyor mu?
Tabii ki.
Yani, eee, sürekli birilerini anlamaya çalışmak çok zor bir durum ve biz bazen anlaşılmak istiyoruz, anlaşılamadığımızı düşünüyoruz. Sürekli insanların negatif enerjisini üzerimize alıyoruz. Bu negatif enerjinin içinde sıkılıp büzüşüp bazen çaresiz kalıyoruz. Artı olarak kendi hayatımızda da her şeyi düzenli ve mükemmel bir <laughs> şekilde kontrol edemiyoruz. Birçok psiki-, psikolojik danışman, psikiyatrist, psikolog da destek alır.
Pekala. Sizin en güçlü yönünüz nedir bu yolda?
Benim en güçlü yönüm insanları olduğu gibi kabul edebilmek. Yani inanışlarına, tercihlerine, bakış açılarına, yaşam tarzlarına, düşünce ve duygularına karışmadan onlara saygı duymak ve oldukları gibi kabul edebilmek.
Harika. Pekala. İşinizde büyük bir problemle karşılaştınız mı?
Evet, karşılaştım, karşılaşmaya devam ediyorum.
Nasıl başa çıktınız bununla?
Şöyle iki yönlü bir, e, problemle karşılaşıyoruz. İlk yönü birazcık daha karşımdaki insanla alakalı olan kısım. Bize gelen insanlar direkt bir çözüm bulmamızı bekliyorlar. Onların hayatını bir anda düzeltelim ve çok güzel bir yöne als-, alsın istiyorlar ama böyle bir iş tanımım yok benim.
Sihirli değnek bekliyorlar, değil mi?
Evet, sihirli değnek. Aslında meslek tanımında çok fazla kullandığımız bir şeydir. Ama ne yazık ki elimizde bir sihirli değnek yok ve bunu yapamayacağız. Bununla nasıl başa çıkıyorum? İlk başta tabii ki insanlara anlatıyorum bunu. Benim amacım zaten insanların hayatında bir anda ışık olmak değil, yollarında ışık olmak değil. Benim amacım insanların yolun sonunda karanlığa düştüklerinde bir ışığın olduğuna inanmalarını sağlamak ve yürümeye cesaretlendirmek aslında. Bu yüzden bununla başa çı-, böyle çıkıyorum. Ama ikinci yönü birazcık daha kişisel bir yön. Yani psikolojiyle ilgilenen çoğu insanın yaşadığı bir durum. Az önce de söylemiştim. Anlaşılmayı beklemek. Sürekli birilerini anlamaya çalışınca bir yerden sonra çok fazla anlaşılmayı bekliyorsunuz. Burada da her insan anlayabilmek veya bunun için çaba sarf etmek zorunda değil şeklinde insanları kabullenerek devam ediyorum. Bu birazcık daha zor olan bir kısım ama başarabiliyorum diye düşünüyorum.
Bence de. <laughs> Başarı demişken sizce başarı nedir?
Bence başarı belli tanımlara veya kalıplara sığdırılmayan bir şeydir. Yani başarı dediğimiz şey hayal etmenin, hayallerinin sonucunda ulaşabilmek.
O halde sizin en büyük başarınız neydi bugüne kadar?
Benim iki tane en büyük başarım var. Birincisi bu soruya her zaman net olarak cevap verdiğim özel hayatımla ilgili olan bir başarı. Üniversitedeyken, üniversiteyi okurken, e, annemin farklı bir süreci vardı ve ben ilk başta, ilk hayatını değiştirdiğim insandır belki de annem. Hayatının farklı bir yönü olabileceğini ona gösterdim, gösterebildim ve şu an daha iyi bir süreç geçiriyoruz.
İkinci en büyük başarıma gelirsem insanları görebiliyorum. Yani bazen insanlar kendilerini görünmez sanıyor ve bu gerçekten insanların kalplerinde bir acı olarak devam ediyor. O insanları görebildiğimi fark ediyorum ve onların görünürlüğünü ortaya çıkarttığımda onlar da çok mutlu <laughs> oluyorlar.
Harika. Motivasyon kaynağınız nedir bu yolda?
Bu yoldaki motivasyon kaynağım insanların az önce bahsettiğim ışığa inanıp o yolda yürümeleri.
Kesinlikle.
Bunu gördüğümde, şahit olduğumda çok keyif alıyorum.
Pekala, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Yani birkaç şey söylemek isterim. Konuşmayı seven bir insanım çünkü. İlk başta söyleyeceğim öğrencileri olur. Çünkü öğrenciler hayatımın her zaman bir önceliği oluyorlar. Ne yazık ki şu anki dönemimizde öğrenciler birçok sınava tabi tutuyorlar, birçok zorlukla baş etmeye çalışıyorlar ve çağ gereği bazı öğrenciler anlaşılamadığını çok fazla hissediyor. Kendi öğrencilerime her gün neredeyse her saat söylemeye çalışıyorum. Buradan beni izleyecek diğer öğrencilere de söylemek istiyorum. Ne kadar sınava girerseniz girin, bu sınav hayatınızda ne kadar önem arz ederse arz etsin birkaç sayıdan ibaret değiller. Çünkü hayatta evet sayılar önemli, sıralamalar önemli, puanlar önemli ama bunlar sadece bir basamak. Bir insan hayal ettiği şeye ulaşabilmek için bunları kullanarak ulaşır. Ha, tabii ki bazen her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir, başaramayabiliriz, istediğimiz gibi olmayabilir. Sadece pes etmesinler ve gerçekten inansınlar. İkinci söyleyeceğim anne babalara. Öğrenciler gereği anne babalarla da çok fazla çalışıyorum. Anne babalar öğrencilerin geleceklerini çok fazla düşünüyorlar. Geleceklerini planlamak ve iyi bir gelecek yaşasınlar diye çok fazla uğraşıyorlar. Bunu anlayabiliyorum. Ama öğrencilerimizin geleceğini planlarken ne yazık ki şu anını kaybediyorlar. Bu öğrencilerin evet geleceklerinde güzel bir gelecek yaşama şansları var. Ama bence en büyük ihtiyaçları sevgi. Birazcık geleceğini planlamaktan geri kalıp öğrencilerimize sevgi verilmesi gerektiğine inanıyorum. Son olarak ise üniversitede çok fazla bir kullandığımız metafor vardı bizim. İnsan kendini bir kuyunun içinde hissedebilir. Herkesin kendine özel bir kuyusu vardır. Bazıları tırmalayarak o kuyudan çıkmaya çalışır. Bazıları bir el olmaya çalışır. Elin uzatmasını ve onu çıkartmasını bekler. Bazıları ise kafasını eğip ben neden karanlıktayım diye ağlamaya ve düşünmeye başlar. Ben tabii ki o kuyudan çıkmak isteyen insanlara elini uzatan bir meslekteyim. Ama eğer bir insan el istemiyorsa, bir şekilde oradan çıkmak istiyorsa lütfen karanlığa bakmasın. Çünkü kafamızı kaldırdığımızda güneşin doğduğunu görebiliyoruz ve orada bir aydınlık olduğuna çok eminim. Birazcık çaba sarf etmelerini istiyorum. Eğer çaba sarf edemiyorsak destek almak, al, almalarını istiyorum. Çünkü her insan destek almalı bence.
Kesinlikle.
Destek almak için illaki bir problemimizin olmasına gerek yok.
Hayır.
Ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Çünkü uyum sağlamak, yani bazen aya hayata uyum sağlayamayabiliriz. Bu psikolojik olarak da olabilir, istemeyebiliriz. Bu da çok normal bir durum. Ama her zaman işte depresyon, anksiyete ileri düzeyde bunların olmasına gerek yok. Bazen insanın sadece konuşmaya ihtiyacı vardır.
Evet, kesinlikle. Pekâlâ, çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum mesleğinizde.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz psikolojik danışman Şura Kılıç'tı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.